Herkese yeniden selamlar dostlar. Swing trade stratejimizde uyguladığımız yöntemle ciddi oranlarda kazanç sağladık ki Mart ayını 27 R'la kapattık. Güncel durumda ise sadece 11 günde 17 R kâra ulaştık bir de vadeli tarafında. Peki bu pozisyonlarda sizlere bu yöntemle uyguladığım stratejiyi canlı örneklerle yine aynı şekilde hep birlikte pozisyonlar alarak kanıtlamış olduk. Peki bu strateji neydi? Sizlere gelin bu videoda bunlara bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce de videoyu beğenip kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok ama çok olur. Öncelikle Bitcoin tarafında bu alanlardan reverse beklememdeki nedenlerden biri de aslında bu strateji dostlar. Peki bu ne? Bitcoin tarafındaki kartımda güncel sadece belirttiğim aralıktan bu yana da %12 civarında bir yükseliş gelmiş durumda dostlar. Aynı şekilde kısa vadede Ethereum tarafında da noktasal ilerlemekteyiz ki bunları bilmiş olduğunuz gibi kanalda son canlı yayında detaylı olarak anlattığım, çizdiğimiz ve pozisyon aldığımız kartlardan biri dostlar sadece. Bitcoin tarafında en basitinden hem likidasyonlar hem EQ high alınmadan bu bölgeyi kısaca üst gri bölge gelmediği sürece geri bir reverse beklemiyorum ki stratejiye gayet sadık. Buradan olası düzeltmelerde belirttiğimiz aralıklardan yine majör range low ki bu videoda bahsedeceğim konu evet burası. Bu bölgenin altına herhangi bir sarkma olmadan da buralardan düzeltme yaparak gitti. Peki bu majör range low dediğimiz alan ne? Range yapılarında alakası ne ve nasıl kullanabiliriz? Bunları detaylı olarak sizlere anlatacağım. Şimdi canlı bir örnekle başlamak istiyorum. ATH kartım olarak işlem paylaşmıştım ki public bir karttı. Bölge üstü deviation hareketi bekliyorum. Evet, range low'um yok. Alternatif olarak range low çizilebilir miydi? Çizilebilirdi. Ben de çizmeyi tercih ettim bu bölgeye. Evet. Range alanları genelde EQ, range high ve range low olarak oluşmakta dostlar bu şekilde. Biz ezber bir yapı olarak bu bölgelerde range low geldiğinde MSB bakar reverse alırız veya bu grafiğin tam tersi range high civarlarından MSB bakar. Geri dönüş reverse'lerinde buralardaki likiditeler odaklı hedef bölgeler EQ ve range low olacak şekilde örnek veriyorum veya tam tersi EQ ve range high olacak şekilde çizer ve buna göre pozisyon alırız dostlar. Burada alternatif olarak kullandığımız bir range low var. Majör bir range low ki kaç defa onay almışız? 2, 3 bizim için yeterli. Bölge üstünden sonra ilk kırılım ve retest işlemdeyiz dostlar. Nerede işlemdeyiz? ATH scalp short işlemi bu şekilde. Henüz entry stop kar alma noktası hedef bölge retest'e gelirken ki entry aralığında paylaşmıştık zaten. Ve görmüş olduğunuz gibi ATH TP4 geldi. 7 R'lık neredeyse bir işlem 6.9 R. Şöyle de tekrar işlem öncesini göstereyim dostlar. Tertemiz, çok da güzel bir kar elde ettik. Hedef bölgeyi de yine Fibo değerlerine göre TP noktaları ve hedef bölge belirlendi. Kafamıza göre herhangi bir şey çizilmedi ve bakalım nerelerden dönmüş. Zaten hedef bölgenin hemen altından dönüşler başlamış. Bu Fibo'ları da alternatif olarak dediğim gibi açıklama kısmından katılabileceğiniz, tüm bu aldığım işlemleri görebileceğiniz trade grubunda en başta atılan eğitim serisinde nasıl çizebileceğinizi de detaylı olarak anlatmaktayım dostlar. Veya soru analiz grubunda da bu şekilde A'dan Z'ye soru sorabileceğiniz ve analiz isteyebileceğiniz mentor hocalarım ve benim bulunduğumda bir soru analiz grubu mevcut dostlar. Bilginiz olsun yeniden. Şimdi gelelim bir diğer örneğimize. Bu işlem biraz kolaydı. Neden? Belli bir Alanı, evet, belli bir swing alanı, evet, MSB retest short yönlü hedef bölge. Fibo'yu da çektik, dayadık abi lokal dipten lokal tepeden. Hedef bölgemiz netti, 6.9'lar hedefte, eyvallah. Şimdi bir diğer işlemimize gelelim. Aave scalp short işlemimiz. Peki bu scalp short pozisyonda da durum bir nevi aslında aynı. Ancak şunlar değişmeye başlıyor ufaktan. Fark ettiyseniz buradaki range low bariz bir şekilde aralık yeni bir coin çıkmasına rağmen açık likiditelerle doluydu. Aave tarafında sadece likidasyon aralıkları bu var ve geniş dağ diyorum ben buna, dağ şeklinde bir düşüş var. Dikkat ettiyseniz mantık aslında hala aynı. Aralıklar net bir tepki alması da bölge net bir zayıf bir swing atıyor dostlar. Ki bu videoyu detaylı olarak anlatmıştım. Swing trade stratejisi nasıl uygulanır şeklinde. Bu Deviation'la çok sık karşılaştırılan veya karıştırılan aynı şekilde bir işlem tarzı aslında. Swing'le Deviation tarzlarını, price action modelini ICT konseptiyle birbirine karıştıran çok fazla. Bunlar yakın, bize aslında önemli olan para kazandırması. Burada da uyguladığım strateji aslında aynı. Hem HTF zaman diliminde bir onay alıyorum, hem LTF iç kırılım onayı alıyorum. Zaten BOS yaparak gittiğimiz için de swing stratejisine göre fark ettiyseniz buralardan retest onayı beklemiyorum dostlar. Buralardan market buy olarak atıyorum. Neden? Olası bizim fair value gap alanımız zaten maksimum bu tutarlar olduğu belli. Yani FVG komple dolduracak diye bir şey yok price action modeline göre. Bilginiz olsun dostlar. Aynı şekilde eğer deviation hareketi olarak bu alanı algılasaydım benim retest ve işlemde olmam alan burası olurdu. Yine stop noktam burası olmuş olurdu. Bilginiz olsun. Ama ne olmuş olacaktı? Fiyat buradan döneceği için beni almadan gidiyor olacaktı. Ve yine pozisyon fazlasıyla hedefte. Şimdi en sıkıntılı grafiğimize gelelim, OP. Peki hocam, biz range tarzına bir yapıya göre trade atıyoruz ama biz bu majör range'leri neden çiziyoruz o zaman? Veya EQ yok. Biz buraya direkt bu şekilde range çizemez miyiz? Çizemeyiz dostlar. Neden? Burada bir alternatif majör range low'umuz yok değil mi? O yüzden ne yapıyorum? Bu çizgiyi siliyorum dostlar. Pardon. Hemen şöyle tekrar. Bu çizgiyi sildim. Peki biz alternatif olarak majör ne olarak kullanıyoruz yani? Biz alternatif olarak dostlar range high çizemediğimiz bölgelerde ben bu şekilde yatay ışın atarak majör bir, yani olası bir range high, olası bir tepe bölgesi belirtiyorum. Ve bu belirttiğim tepe bölgesi üstünde bir deviation hareketi geliyor. Swing trade gibi. Evet hocam, bölgenin üstünde ne yapmış? Wicklemiş ama range alanımız yok ve anlamsız bir şekilde son dip bölgesinden, yani kırılım vermeden tepki almış ve buralardan tekrar yürümüş. Nerede biz kırılım onayı alıyoruz? Burada bir zayıflama alıyoruz. Şu da olabilirdi. Biz bu dipleri temizleyen fitil olarak yapıp yeni high yapıyor olabilirdi. O zaman ne yapardık? Biz bu alanlarda artık short değil de long arıyor olurduk dostlar. Strateji burada işte zaten. Anladınız mı? Hani bunu karıştırmayın. Dikkat edin. Şimdi ikinci bir hedef bölgemiz var. Neden? Bu işlemi almamızdaki tek onay sadece kırılım mı veya sadece flip mi? Değil dostlar. Alt bölgede EQ low'umuz var artık, ikili dip bölgesi. Onun altında açık bir likiditemiz var. Evet, alternatif Tahmini buralardan bir range low'umuz var ama range low ve range high kısaca dostlar şu şekilde çizilen herhangi bir range'de biz 2'ye 2 onay almadan, yani benim konseptim bu şekilde geldi, mesela birinci onayı aldı, ikinci onayları buradan aldı. 2 onay range high kısmından, 2 onay da aynı şekilde range low alanından ben onay bakarım ve bu onaylar geldiği takdirde range çizerim genelde. Hani şu hareketi yapanlar var genelde. Olası lokal dip bölgesi ve olası lokal tepe bölgesinden direkt bu şekilde çekildiğinde bu yanlış bir kullanım. Ha, kullananlar var, sözüm meclisten dışarı, stratejileri farklıdır, bir şey diyemem ama PA süreciyle sadece bu alana baktığınızda çoğu işleminiz stop loss olacaktır dostlar ki olmuştur zaten. Ki en basitinden stop loss olmasa bile az önce verdiğim örnek gibi bu aralıklardan entry'nizi almıyor olacak. Bu yüzden OP tarafından tekrar canlı bir örnek, bizim majör diyorum bu yüzden. Bir onay, ikinci onay swing olarak kalmış. Alt bölgede ise majör bir bölge, yani olası bir bölgeyi baz alıyorum burada. Ki olası baz aldığım bölge aslında ezber gibi bir şey değil. Bu likidasyon bölgelerini alması için buraya taplemesi lazım. Bir temas lazım dostlar. Bu yüzden bu aralık ikinci bir onayı bana onaylatabilecek bir bölge. Ve ne yapmış zaten bölge aralıklarından sonra sert bir şekilde düşmüş. Yani benim hedefim fazlasıyla da geliyor. Hatta bu şekilde devam ediyor dostlar. Kısaca OP tarafından da TP hitimiz vardı. 3.71 R'lık şöyle bir işlemdi. Bu süreçte Eigen tarafından da sağlam short pozisyonlarımız oldu. Strateji aslında aynı, grafik yapılarını görebilirsiniz. Ders niteliğinde bunlar dostlar zaten. Yine ortalama olarak Eigen tarafında bir pozisyon almıştık. Şöyle entry stop noktası ders niteliğinde örnek bir grafik dostlar. Fark ettiyseniz iç kırılım burada var ve reverse onayı bekliyoruz. Aynı strateji, aynı bölge, ikinci bir temas yok. Sadece swing olarak kalan bir bölge. Swing trade stratejisi aslında bu dostlar aynı şekilde. Bizim bir sonraki yöntemde bahsettiğimiz aralık ise alan ise burada ne kadar sonra giderse gitsin dostlar biz major high bölgesinde deviation sonrasında net bir retest beklemeden de işleme girebiliriz kısaca. Range olmayan yerlerde de majör bölgeler belirleyerek tıpkı swing trade'deki veya range deviation hareketlerindeki, sapma hareketlerindeki gibi az önce ATH kartında gösterdiğim gibi deviation tarzı hareketlerde de bu yöntemi değerlendirebiliriz. Tahmini olarak yani 2'ye 2 veya burada 3 onay var range high tarafında. Alt bölgede range low'umuz yok hocam, hedef bölgeyi belirleyemeyiz dediğiniz evrelerde bunları takip etmeniz yeterli olacaktır. Hani kafanızda majör olası bir tepki bölgesi çizmeniz yeterli olacak. Bu tepki bölgesinde neye göre çizebilirsiniz en basitinden? Açık likiditelerin son bulduğu, kapandığı tap bölgesi bu aralık. Bu aralıkta bizim için majör range low bölgesidir. En azından ezber bir şekilde trade etmez ve stop loss oranını ciddi oranda bu stratejide düşürmüş olursunuz dostlar. Kanıtlı olarak belki 6-7 tane işlem aldık bu haftaki, aktif elimizdeki işlemler de var. Şöyle göstereyim dostlar hemen. Pol tarafından long Uyguladığım stratejiye bakalım. Evet, deviation yapısı gibi duruyor. Range low buraya çizmem lazım ama bölge anlam kazanmamış, yitirmiş. Neredeyiz? Range low majör bir bölge ve şöyle bir bakalım mı canlı pol grafiğine? Ve aynı şekilde Solana grafiğinde de bir pozisyonumuz var. Solana tarafında da hocam range high tamam, hemen hemen EQ high, yani ikili tepe niteliğinde. EQ böyle bir EQ yok hocam, bu range değil. Tamam, şimdi anladım dediğiniz diyeceğiniz grafiklerden biri aslında bu. Olası ilk tepki bölgesi ikinci. He. Majör bir range low çizmişim ben burada ve ikinci bir onayı vermiş ve fark ettiyseniz hemen şunu da değinelim, grafiğimizi açarak çizmek istiyorum. Solana tarafında şöyle grafiği sıfırladım ve fark ettiyseniz dostlar, bölge kaybından sonra bu bölgede birinci onayımız var. İlk satıcılı bölge tekrar böylesi. Bir nevi SR bölgesi, yani altında kaldığında direnç, üstünde kaldığında destek bölgesi görevi görmekte. Çok fazla çık gir yaptığı için de bu bölge buradan net bir tepki almıyor. Ama olmam gereken yer burası benim dostlar. Ve ne yapıyor? Bölge altına sarksa da direkt hızlı bir şekilde toparlıyor. Ufak bir şekilde neredeyse ilk hedefimiz gelme durumunda dostlar. 4 saatliği aldığımda nereye kadar benim hedefim olması lazım? Açık bir likidasyon alanı yok. Yani şuralarda var ufak ufak. Evet. Alternatif iç bir range high diyebileceğim bölge aslında burası yine. Anlamlı mı? Evet, benim için anlamlı. Bölgeyi kaybetmiş, satıcılı buradan düşüş geliyor. Tamam. Burası bizim TP2'miz. Ara bir TP3 attık ve EQ high, çünkü olası bir deviation veya short bakacaksam da tekrar ezber bir şekilde olmaması lazım. Bu alanlardan bakıyor olmam lazım. Çünkü isteyeceği açık likidasyon bölgesi hala üst bölgede. Olmamız gereken yerde kısaca bu şekilde olabiliyoruz. Range'im var mı? Veya şu şekilde ben buraya bir range çizmeye çalışayım. Biraz grafik hemen hemen değişti. Buralarda iç kır yapan EQ burada tepki almış saçma bir şekilde. Grafikler değişti. Burada deviation hareketi var. Biraz da range low'a yakın baz alınabilir ama range onayı almış değiliz dostlar. Şimdi pol grafiğinden de bir tecrübe yapalım. Şimdi pole de aynı şekilde buradan çizemem. Olası son lokal tepe aralığı, bunun da üstü burası. Hatta biz ezber bir şekilde PA konseptine göre örnek veriyorum, çizelik. Biz buralarda hala deviation bekliyor olacağız. Yani tek bir alan konseptiyle bakmanız yanlış olur grafikleri. Bunu anlatmak istiyorum. Yani price action tayfayı böyle kötülemiyorum veya CT tayfaya lafım meclisten dışarı ama win rate oranlarınız bu oranlarda sadece tek bir alan kullanırsanız ciddi oranda düşmüş veya bu şekilde işlemlere giremiyor olursunuz. Bilginiz olsun. Şimdi tekrar nokta bir baz alalım. Hocam burası bizim alana göre en son tepe, en son dip. Bu alanda bir akümülasyon var. Evet. Bir sapma var. Evet. Dönüş. Retest nerede? İşlem yok. İşlemde değilsiniz. Ama dolmayan fair value gap alanları nerede? Bizim hedef bölgemizde artık dostlar. Maksimum hedef bölgesi ise major range high yeniden. Hem PA konsepti hem swing trade stratejisindeki uyguladığımız strateji ki video burada izlersiniz, daha detaylı öğrenebilirsiniz. Hem de neyi uygulamış olduk? Son kaybedilen lokal dip bölgesi BOS stratejisiyle düzeltme yaparak gidiyor. Burada fark ettiyseniz tekrar SR diyebileceğimiz bir bölge. Kırılım, hem iç kırılım, tekrar retest, fark ettiyseniz Solana grafiğiyle aynı bölgeden test alıyor ve yükselişe başlıyor. Peki bu coin'in asıl yükselişi veya geneldeki tüm insanların böyle trade yapan stratejilerin uygulayacağı yöntem nedir? Bu bölge kırıldıktan sonra buralarda retest. Ama biz zaten bu bölge geldiğinde çoktan İlk hedefimiz gelmiş oluyor dostlar. Aradaki fark şöyle diyeyim dostlar. Buradan alacağınız bir stratejide 3 R'sa biz bu işlemden 4.5 R alıyoruz. Onlar 2 kazanıyorsa biz 3.5 4 R kazanıyoruz. Uygulayacağımız bu aslında. Biraz daha erken ama olmamız gereken yerden girmek dostlar. Umarım bu konsept hoşunuza gitmiştir. Faydası olacağına inandığım bir konsept aralığı dostlar aynı şekilde. Üst bölgelerde bak tekrar soluna grafiğiyle hemen hemen aynı bölge ama range high çizemeyeceğim bir bölge tekrar. Çünkü bir flip, bir çentik yok aralıkta. Çizmem gereken bölge olursa da üst bölge. Kısaca range atamadığım alanlarda, bu videonun özeti demek istiyorum. Range atamadığım alanlarda major range low ve major range high'ı nasıl belirlediğimi ve buna uygun konseptleri nasıl tradelediğimi bu videoda sizlere kısa ve öz bir şekilde elimden geldiğince anlatmaya çalıştım dostlar. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.